Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Yani tabii bu Fato'nun ölümünden ötürü iyiyim demek ki adet oldu da gerçekten çok üzgünüm.
Soğuk bir havada.
Yani çünkü biz yani ben 85 yılında Yılanların Öcü'nde birlikte oynadık. Ve o zamandan bu yana ya en son herhalde 15 gün falan oluyor konuşalı. Hiç birbirimizin üzerinden, daha doğrusu o bizim üzerimizden elini çekmedi. Çünkü gerçek dostluğun ne olduğunu ben ondan öğrendim şahsen. Benim mesela sinemada en uzun dostluklarımı kaybetmediğimde bir tanesi Fato'dur, bir de Müjde Ar. Böyle insanların, böyle dostların olması insanda her zaman bir şey yaratıyor. İyi bir duygu yaratıyor. Bir yanımız eksik kaldı diyelim. Yani hep dünyanın en güzel gözlü kadınını kaybettik.
Hı.
Çok iyi yürekli biriydi. Yardımsever, gönlü bol, çok iyi bir insandı.
İlk acı haberi duyduğunuzda ne yaşadınız efendim?
Sabah ben zaten çok erken sete kalktım. Yani hazırlanırken şeyde söyledim, bugün çalışmıyoruz da yarın çalışıyoruz ama hocamıza da dedim yani benim Fato'nun cenazesinde olmam lazım. Tabii ki dediler. Yani işte yarın olursa yarın. Çünkü buradan Bodrum'a yani o vasiyeti şeyin Memduh abinin yanında gömülmek.
Hı.
Öyle yani çok acılıyız tabii.
Peki nasıl bir dostluğunuz vardı?
Sinema bir çınarını kaybetti.
Acaba
Evet.
nasıl bir dostluğunuz vardı? Yani set dışında arkadaşlarınızla biraz Fatma Hanım'ı bize yaşadığınız hatıralardan da yola çıkarak özetleyebilir misiniz?
Tabii tabii tabii. Ya nasıl yani bir buçuk ay çalıştık biz şeyde Uşak'ta. Sonra yani ben hep yani hep birlikte olduk yani hiç sürekli telefon, özellikle Bodrum'a yerleştikten sonra sürekli telefon konuşmalarımız oluyordu. Hatta bu rahatsızlığı şey olduğunda dedim bir gün ya bu dört yapraklı yoncanın en cengaver insanıydın. Kristal bebek gibi oldun sen dedim, çok gülmüştü. Öyle talihsiz bir şey yani ne bileyim 79 yaş da artık günümüzde öyle şey bir yaş değil.
Evet.
O yüzden gerçekten çok üzgünüm. Yani Fato'yu kaybettiğim için çok üzgünüm.
Sezen Aksu da sizin çok yakın arkadaşınız.
Benim çok evet, evet.
Evet. Son zamanlarda
Sezen Aksu'nun yanındayız. Onu söylemek istiyorum.
5 yıl önce yazdığı şarkı nedeniyle eleştirildi.
Yani işte 5 yıl önce hepimiz için geçerli bu.
Bu konuda neler söylemek istiyorsunuz?
5 yıl önce, 3 yıl önce yazdığım bir şey ama biz o yazdıklarımızdan geri geri basmıyoruz yani. Zannetme sen kimseden korkmuyoruz, kimseden çekinmiyoruz. Yani Sezen Aksu da çok kahraman bir insan yani.
5 yıl önce kimseyi rahatsız etmemiş. Ne bileyim, bunu bazı gerçek din adamları da açıkladı televizyonlarda. Yani böyle bir anda İslam'ın peygamberi gibi böyle sahiplenmek falan. Şey, tamam yani ilk insan o bile şey, gerçekten ilk insan mı onu bile bilmiyoruz yani. Yani şeylerin de Adam diye isim yok mu? Şeyde Amerikalı'da bilmem yani.
Evet.
O yüzden yani bu kadar şey yapmamak lazımdı ama
Sezen Hanım'ı aradınız mı?
böyle bir şeyler tırmalıyorlar. Bir yerlerden bir şey çıkaralım diye düşünüyorlar.
Konuştunuz mu kendisiyle Sezen Hanım'la?
Ya Sezen'le konuşmadım ben. Sezen'le konuşmadım ama ya illa konuşmak gerekmiyor. İnsanın dostunun yanında olması.
Evet.
Sadece Sezen Aksu benim arkadaşım olmasa da yanında olurdum.
Hı.
Haksızlıklara karşı ben hiç susan bir insan değilim yani.
Evet.
Yani Sezen Aksu ya, Sezen Aksu işte herkesin bir anısı vardır yani, ne bileyim. Sezen Aksu'nun bir şarkısına dokunmadığı insan var mıdır Allah aşkına? Yani üzgünsündür, üzgüne şey bir şarkı ağzında şey yaparsın.
Belki mecazi anlamda kullan.
Yani öyle. Sezen Aksu çok önemli bir insan. Yani bunu herkesin bilmesi gerekiyor.
Evet.
Peki efendim, şu an Camdaki Kızdasınız.
Evet.
Nasıl gidiyor çekimler?
Güzel, güzel gidiyor.
Çok beğenildi.
Güzel. Evet, evet. Beğenildi.
Orada hatta size bir açıklama yapmıştınız.
Güzel gidiyor.
Kızımıza iyi davranın diyorlar.
Evet, evet, evet.
İnsanlar bayağı sevdiler bizi.
Onu çok söylüyorlar yani.
<laughs> Evet, nasıl iyi davranıyor musunuz?
Ay, tabii tabii çok <laughs> yani o bir şey, rol işte.
Evet.
Yani ilk defa böyle bir rolüm biraz zorluyor beni ama şey, çünkü benim <laughs> karakterimin çok dışında bir şey Feride.
Dizi hakkında ne söylemek istersiniz?
Ha?
Çok beğenildi. Devam edecek sanıyoruz. Daha da güzel gidiyor.
Herhalde yani reyting işi bu. Reytingi olmazsa kaldırılıyor biliyorsun. O kadar insan emeği, yani biz oyuncu kadrosu ne kadar öndeysek, yani diyelim ki 10-15 tane çekirdek kadrodan böyle şey roller, principal roller, ama arkada 150 kişi çalışıyor.
Evet.
Yani bir yılın emekçiyle birlikteyiz. O yüzden kaldırılması şeydi. Bütün diziler için bu böyle. Reyting bitince hemen kaldırılıyor ve insanlar ona göre işlerini ayarlıyorlar. Yani şey, bizim işimiz de şey yani
Evet, zor.
Günlük olaylarda etkilenir.
mutlak şey istiyorlar, reyting istiyorlar. <laughs> Reyting savaşları. Öyle.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Sizler de emekçisiniz, sizlere de kolay gelsin.
Sağ olun. Yerler buzlu efendim, dikkat edin.
Yok yok, ben dikkat ediyorum. Böyle bir yürüyüşe çıkayım dedim.
Dikkat edin.
Yani insan bu kadar şeyden daralıyor.
Evet. Evet.
Yani böyle bir kendimi sokağa attım.
Tamam, dikkat edin efendim. Yerler buzlu. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin sizlere.